Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz. Sizlerle birlikte bugün 1216 numaralı denemenin AYT kimya sorularını çözmeye çalışacağız. Ben hazırım, sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Karbon, hidrojen ve oksijen içeren 4,2 gram bileşik analiz edildiğinde 2,4 gram karbon, 0,2 gram hidrojen içerdiği tespit ediliyor. 84 gram için molekül ve basit formülünü sormuş. Şimdi arkadaşlar 4,2 gramda 2,4 gram karbon içeriyorsa 84 gramda ne kadardır? 48 gram karbon içerecektir. Yine 4,2 gramda 2,4 gram hidrojen içeriyorsa 84 gramda 4 gram hidrojen içerecektir. 4 mol karbon, 4 mol de hidrojen içerecek demek. Şıklara baktığımızda direkt zaten D seçeneği olacaktır. Molekül formülü sadeleştirilmemiş en kaba halidir. Basit formülü ise sadeleştirilmiş halidir. 16. soruya devam edelim. 16. soruda 20 santigrat derecede bir çözelti var. M gram. 40 santigrat dereceye çıkarıldığını, doymuş hale gelebilmesi için 10 gram daha X katısı ekleniyor diyor. Şimdi 20 santigrat derecede arkadaşlar 130 gram çözelti var elimde. 100 gram su, 30 gram da X. 130 gram da 30 gram X var değil mi? Bu tarz sorularda direkt yarısını alabilirsiniz. Mesela 65 gram çözelti olduğunda 15 gram X olacaktır. 65 gramın 15 gramı X'te kalan 50 gramı nedir? Sudur. 40 santigrat dereceye geldim. 40 santigrat derecede 100 mililitre su 50 gram X çözebiliyor. Ama benim elimde 50 mililitre su var. Yani 25 gram X'i çözebilir. Elimde 15 gram X vardı. 25 çözmesi için 10 gram daha X katısı eklemem gerekir. Yani cevap D seçeneği olacaktır. 17. soruyla devam edelim. Hidrojen florürü vermiş. H artı flor eksi şeklinde iyonlaşacaktır. 0,1 molar. Henüz ürünlerden yok. pH değeri 14 demek. H artının 10 üzeri eksi 4 demek. 10 üzeri eksi 4 ve 10 üzeri eksi 4 alıyorum. Denge anında yine 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 4, 0,1 eksi 10 üzeri eksi 4 var. Buradaki 10 üzeri eksi 4'ü ne yapıyoruz? Çok küçük olduğu için 10 üzeri eksi 1'in yanında ihmal ediyoruz. Buradan arkadaşlar iyonlaşma yüzdesini sormuş. 0,1 molarda 10 üzeri eksi 4 molar iyonlaşmış ise yüzde x diyorum. X buradan 10 üzeri eksi 1 gelecektir. O zaman C'yi ve D'yi eliyorum. Daha sonra asitlik sabitini sormuş. Ka ürünler bölü girenlerde 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri eksi 7 olacaktır. A seçeneği olacaktır. 18. soruyla devam edelim. Potasyum nitrat çözeltisi var. Hemen iyonlaştıralım. K artı NO3 eksi. Kalsiyum nitrat çözeltisi var. Kalsiyum artı 2 artı 2 mol nitrat çözeltisi. Potasyum arkadaşlar 0,4 molar T anında süresinde.
Nitrat da 0,4 molar. Kalsiyum da 0,4 molar. O zaman buradaki nitrat 0,8 molar olacak. 1'e 2 oranı var. Peki T anında nitrat iyonları derişimini topladığım zaman 1,6 molar olacak. Ama A şıkkında T anında ortamda nitrat iyonları derişimi 2,4 demiş. Yanlış olacaktır. 19. soruyla devam edelim. 19. sırada soruda kalsiyum karbonat çözeltisi var. Kalsiyum ve karbonat iyonlarına ayrışacak. Na2CO3 sodyum karbonat çözeltisi var. 2 mol Na artı artı CO3 eksi 2. Şimdi burada arkadaşlar burası 0,2 molar olacak. 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 molmuş çözünürlüğü. 5 çarpı 10 üzeri eksi 10, 5 çarpı 10 üzeri eksi 10 mol diyeceğim. Buradan gelen taze iyonu kullanacağım arkadaşlar. O zaman çözünürlüğü KÇÇ'si ne olacak? 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 10'dan 10 çarpı 10 üzeri eksi 11 yani 10 üzeri eksi 10 olacaktır. Saf sudaki çözünürlüğünü sormuş. Saf sudaki çözünürlüğü ne kadar çözünecek bilmiyorum. X molar, X molar ve X molar diyorum. Saf sudaki çözünürlüğünde KÇÇ'si X karedir. Aynı şartlarda dediği için sıcaklık değişmeyecek. X kare eksi 10 üzeri eksi 10 ise X de 10 üzeri eksi 5 olacaktır. Cevabım 19. soruda B seçeneği olacaktır. 20. soruya geldik. 20. soruda burada arkadaşlar bir tepkime vermiş. 273 Kelvin ve 546'daki KC'lerini vermiş. Sıcaklık arttığında KC azalıyorsa bu reaksiyon arkadaşlar egzotermiktir. AB2 gaz derişimini arttırmak için, yani sistemi ürünlere kaydırmak için diyor. Hangileri tek başına yapılabilir? Bir kere sıcaklığı arttırmam sistemi girenlere kaydıracak olmayacaktır. Sabit sıcaklıkta hacim azalırsa derişim artacak. Derişim artarsa molü az olan tarafa kayacağım. Yani ürünlere kayacağım. Bu olabilir. Sabit hacim ve sıcaklıkta kaba bir miktar A2 eklersem Le Chatelier ilkesine göre sistem ürünlere kayacaktır. Bu da olabilir. Cevabım D seçeneği olacaktır. 21. soruyla devam edelim. 4,8 gram O2 gazını hemen bir bulalım önce. 1 mol O2 gazı arkadaşlar 32 gramdır. O zaman 4,8'ine x diyorum. X eşittir 0,15 mol olarak bulduk. Şimdi burası 0,15 mol. Bana potasyum kloratın harcanma hızını sormuş. Hemen diyeceğim ki 1'e 3 bölü 2 ise 0,15'e x'tir diyeceğim. Buradan 3x eşittir 0,3 gelecek. X ise 0,1 gelecektir. Yani 0,1 mol. Molünü buldum. 100 saniyede demiş. O zaman arkadaşlar 21. soruda ne yapacağım? 0,1 bölü 100 saniye dediği için ortalama harcanma hızı 10 üzeri eksi 3 mol bölü saniye olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Şimdi 22. soruda arkadaşlar güzel bir soru. Gazlar sorusu. 22. soruda M muslukları açılıyor. Şuradaki M muslukları açılıyor diyor. Bu soruda mol üzerinden gideceğiz. Musluklar açılmadan önce neon ve mesela buna N mol diyelim. Burası 2N mol olacaktır. Neden? Kapladıkları hacme bakacağım. Değil mi? Daha sonra helyum ve neonları kıyasladığımda param varsa ne rahattan Reisenberg'de sıcaklık sabit, sabit sıcaklık dediği için buradan molünü bulacağım. Helyum ve neonu kıyaslayacağım. Şöyle yapalım. 4 atm 3 litre bölü N helyum diyelim. 2 atm 2 litre, bu da N neon diyelim. Neona N demiştik. Buradan arkadaşlar 4'ler gidecektir. N helyumun molünü de 3N olarak buldum. Musluk açıldıktan sonra artık pistonun sol tarafında, pistonun şu sol tarafında kaç mol gaz olacak? 4N değil mi? Sağ tarafında ise 2N gaz olacaktır. Şimdi toplam kaç mol gaz var? Toplam 6N mol gaz var değil mi? Toplam kaç litre? 10 litrelik hacim var. O zaman tek tek V argonu bulursam ben. V argon kaç litre? 10 litre bölü toplam hacim 6N çarpı 2N diyorum. Yani burada V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 yapıyorum. Buradan V argonun son hacmi arkadaşlar 3.33 litre gelecektir. V helyum artı neonu bulacağım. V helyum artı neonda da 10 litre bölü 6N çarpı toplam 4 moldü değil mi pistonun sol tarafı? O zaman 4N diyeceğim. Buradan da 6.67 litre gelecektir. Şimdi şıklara bakalım. Helyum gazının hacmi son durumda demiş. Argon gazının hacminin 2 katı olur demiş. Mollerle arkadaşlar doğru orantılı olacağı için bu da doğru olacaktır. Neon gazının basıncı 1.2'dir. Şimdi neon gazının basıncına P1 V1, P2 V2 dersem ilk neonun hacmi, pardon basıncı 2, hacmi 2. Sonu bilmiyorum. Son durumda neonun hacmi ne olacaktır? 6.67 bulmuştuk değil mi? Buradan P2 arkadaşlar 0.6 atm gelir. Bu yanlış olacak. Argon gazının yoğunluğu. <clears throat> Şimdi hacmi 4 litreden argon ne oldu? 3.33 litreye düştü. D eşittir M bölü V. Hacim azalırsa yoğunluk ne yapacaktır? Artacaktır. Cevap A seçeneği olacaktır. Gazlarla ilgili çok güzel bir soru arkadaşlar. 23. soruyla devam ediyorum. 23. soruda X, Y, Z elementlerinin temel haldeki elektron dizilişleri verilmiştir. X'in 11 tam dolu diyor. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 desek 1, 2, hemen şöyle çizelim. 1, 2, 3 tam 11 doluyu gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4s2 10, 3P'de kaldım. Pardon, 3D'de kaldım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 11 tanesi tam doluysa bir kere bir tane hepsi yarı dolu olacak değil mi? Son orbitali 4p1'dir diyor. Son orbitali 4p1 ise 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 say say para say para say dedenin parasını say diye gidiyordu. 4p1 ile bitecektir. L1 değerine sahip 11 elektron. L1 demek P orbitali demek. P orbitalinde 11 elektron varsa 2p6 geldi. 6 tane. 2p5 de buradan geldi. O zaman P orbitalinde 11 elektron vardır. Şimdi X, Y, Z atomlarıyla ilgili demiş. Y'nin atom numarası X'inkinden 5 fazladır. Y'nin atom numarasına bakıyorum. Y'nin atom numarası 2, 3, 4, 5, 6'da kalmıştı değil mi? Burası da 11. Evet, o zaman bu doğru olacaktır. Atom hacmi en küçük olan Z'dir demiş. Evet, atom hacmi yani 4. katmanı olmadığı için en küçük olan Z'dir. X, S bloğu elementi değil, ne ile bitiyorsa o blok elementiydi. D bloğudur. Tamamı küresel simetri göstermez. Mesela 4P1. P orbitali 6 alır. 6 ya da 3 olduğu durumda küresel simetri gösterecektir. 23. sorunun cevabı A şıkkı olacaktır. 24. soruyla devam edelim. Bu tarz sorularda tablolarda 4 kat artış arıyordum. Hemen bakalım. 2A grubu, grup numaralarını buluyoruz. 2A grubu ve 1A grubu olacaktır. Hangisi kesinlikle yanlış demiş. Elementlerin üçü de S bloğunda yer alacak demiş. Peki elementlerin üçü de S bloğunda yer alır mı? Evet, 1A ve 2A S bloğu elementleridir. Biri eledim. Zaten cevap direkt çıktı. Temel halde Y ve Z elementleri küresel simetri özelliği gösterirken X elementi göstermez. Bu kesinlikle yanlıştır. Y ve X arkadaşlar aynı grupta olduğu için yani 2A grubu küresel simetriktir. Çünkü 4 hani S2, 3S2 periyot fark etmez. S orbitaliyle biter ve 2 olduğu için hep S2 ile bitecek. Yani tam dolu olacak. O yüzden cevap B seçeneği olacaktır. 25. soruyla devam edelim. Buna göre pilin potansiyel enerjisini vermiş. Nernst denklemini vermiş. Nernst denkleminde önce E0'ı hesaplamam için indirgenme yarı potansiyelleri vermiş. İndirgenme yarı potansiyeli yüksek olan AG'dir. Yani AG artı 1 elektron aldı. AG katısına dönüşecek. 0.8 olarak kalacaktır. Fakat nikel ters çevrilecek, yükseltgenecektir. Nikel artı 2, 2 elektron verecektir. Ve Potansiyeli 0.25 olacaktır. Sakın 2 ile genişletmiyorum 0.8'i. Çünkü pil potansiyeli herhangi bir katsayıyla genişletmez. Sadece ters çevrildiğinde işaret değiştirir. Buradan arkadaşlar E0'ı buldum. Kaç gelecektir? 5, 1 değil mi? 10. Evet, 1.15 gelecektir. Şimdi Nernst denkleminde yerine yazıyorum. 1.15 eksi 0.06 alınız demiş Nernst sabitini. Burada alınan verilen elektron sayısı 2'dir. Çarpı logaritma. Hangisi anot arkadaşlar? Nikel anottur. Yükseltgenme gerçekleştiği için. O zaman logaritma anot bölü katottan 10 üzeri eksi 1 bölü 10 üzeri eksi 2 derim. Buradan log 10 tabanında 11 gelir. 1.15'ten 0.03'ü çıkaracağız sanırım. Buradan arkadaşlar işlem yaptığımızda 25. sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. 26. soruyla devam edelim. Standart şartlarda gerçekleşen SO2 tepkimesi vermiş. Şimdi tepkimeyi önce ters çevirmiş arkadaşlar. Tepkime ters çevrilirse işaret değiştirecek. Yani eksi 290 artık ürünler olacak değil mi? Ve tepkime 2 ile genişletmiş. O zaman ben bu değerleri de ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Entalpi de böyle yapıyorduk. O zaman bunları eledim. Şimdi arkadaşlar 580 diyor. 290'ın 2 katı değil mi? Ve artık bu girenler değil ürünlere dönüşecek. Cevabım direkt D seçeneği olacaktır. 26. soruyla devam edelim. Pardon 27. soruyla. İndirgenme potansiyelleri verilmiş. A, B, C'yi istiyor benden. Şimdi A'ya bakalım. Demir demir artı 2'ye dönüşürken bunu ters çevirmem lazım. 0.44 oldu. İşaret değiştirdi. Cu artı 2 Cu'ya dönüşürken 0.34'tü sabit. Her ikisini topladığımda 0.78 yapacaktır. O da zaten A seçeneğidir. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. İşaret değiştirmeyi unutmayınız.